Sinop Üniversitesi tarafından Boyabat ilçesinde 23 Nisan Çocuk Bilim Şenliği düzenlendi. Öğrenciler zeka oyunlarından deneylere, teknoloji atölyelerinden sanat etkinliklerine kadar birçok alanda eğlenerek öğrendi.
30'dan fazla atölye kuruldu. En çok ilgiyi bilimsel etkinlikler, zeka oyunları ve eğlenceli deneyler çekti. Sinop'un Boyabat ilçesindeki Abdurrahman Güneş İlkokulu 23 Nisan Çocuk Bilim Şenliği'ne ev sahipliği yaptı.
Bilime ilgim var, bu yüzden buraya geldim. Çok da sevdim.
Su Gönüllüsü Çocuklar Projesi yürütüyoruz ve atölyemizi de çocuklarla birlikte su tasarrufuna, su verimliliğine, su seferberliğine dikkat çekmek amaçlı açtık.
İsraf olduğunda kırmızı led lamba yanıyor ve alarm sistemiyle bizi haberdar ediyor. Borularla yağmur sularını değerlendirerek çiçek ve ağaçlar sulanabiliyor.
Sinop Üniversitesi bünyesindeki Çocuk Üniversitesi tarafından düzenlenen etkinlikte öğrenciler bilimle dolu bir gün geçirdi.
Çocuklarımızın bilimle buluşması olanak sağlayarak onların bilime olan ilgisini, merakını ve yaratıcılıklarını hep birlikte görünür kılmayı amaçlıyoruz.
Buraya geldik okulcak hepimiz çok eğleniyoruz. Yüzümüzü falan boyatıyoruz. Deneyleri falan izliyoruz.
Standları gezdim. En çok da zeka oyunlarını beğendim.
Çocukların eğlenebilecekleri birbirinden farklı içerikte etkinlikler yer almakta. Ve bu atölyelerde bizim öğrencilerimiz eğitmen olarak görev alıyorlar ve atölyelerde bu eğitimlerden istifade eden de yüzlerce çocuğa bugün dokunduk.
Osman